Merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün sizinle Clash of Clans üçüncü bölümünü oynuyoruz ve çekiyoruz. Artık böyle girişler yapıyorum Metin Doğan seyircilerim. Artık aboneler gelmeye başlıyor gördüğüm kadarıyla. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güven, güvenmenizi istiyorum. Burada kalmıştık. Ne zamandır Clash of Clans videosu gelmiyordu. Yanımda yine, yine akrabam var. Zaten şu an ikinci bölümü e, şey yapıyorum. Atıyorum. Neydi ya? Upload. Evet. Updating yapıyorum. Upload yapıyorum. İstersen selam verebilirsin Ömer.
Arkadaşlar merhaba. Ben Clash of Clans oynuyorum.
Ya ben yaptım introyu.
Ben Clash of Clans oynayabilirim. Ama yine de onunkinde daha az.
Yani ben o benim nasıl desem o benim annemin telefonda oynuyor. Ben tabletimde oynuyorum. Konuşuyoruz, eğleniyoruz, şaka yapıyoruz, videoda konuşuyoruz. Yani gördüğünüz gibi köyün binam çok savunmalı. Havan bile burada. Havanı biraz daha uzak tutabilirim. Şöyle. Ya benim kreş tam ahır arkadaşlar yani. Askeri eğitiyorum. Bu videoyu uzun tutmam lazımdı. Hava savunması. Ha. Arkadaşlar şöyle bir isterseniz bana birisi saldırmış. İzleyelim istiyorsanız. yüzde yüz elli altı. İzleyin arkadaşlar, buyurun. Birisi bana saldırmış. Oo. Demek ki altınları güvenli bir yere tutmam lazımmış arkadaşlar. İstiyorsanız şöyle bir dört x de yapalım. Anladım ben olayı ya. Arkadaşlar altına daha güvencilik bir yere almamız gerekiyor. İksirleri de öyle olabilir. Aynen. Altınları önemli bir yere almamız gerekiyor. Orada ne işi var altının ya? Hmm. Buraya yetiyor mu? Yetmiyor abi. Şunu şöyle alsak olmuyor. Şöyle alsak oyun olmuyor. Ama böyle alalım. Havan da, havan da yetemiyor. Daha okçular var abi. Her türlü.
Yani bayağı bir savunma. Okçu var, havan var, hava savunması var arkadaşlar. Köy bina tamamen savunmalı. Bir de bunun yüz elli bin istiyor. Ben bunu sonra şey yaparım ya. Birlik isterim arkadaşlar. Balon lütfen. <laughs> Evet, şu an videodayız hala. Daha. Savaş mı yapsak? Aynen, benim otuz iki tane gemim var ya. Yani zümrüt diyeyim ben. Gem deyince gemi. <laughs> Arkadaşlar zannediyor gemi. Dolu dolu saldırırım arkadaşlar. Havanın siz yapmayayım ya. Bu sefer eşleşme bul. Arkadaşlar. Facecam yapamadım, üzgünüm. Bir dahaki videoyu facecam gelecektir. Bir Clash of Clans dördüncü bölüm bir dahaki video. Lan bu ne lan? Git. Oo, hay oğlum. Ha, havana önem veriyor. Gidin. Savunma önem. Adama bak salak. Buraya niye koyuyorsun havanı? Çok salak bir havan şeymiş ya, adammış. Havan gördüm ben böyle dalıyorum. Arkadan da çat çat. Lan kırmızı lan. Ben böyle salıyorum arkadaşlar. Ve bir patlamış mısır alabilirsiniz. Zevkli bir savaşa benziyor bu. Bayağı bir zevkli savaşa benziyor. Havan gitti arkadaşlar, havan gitti. Bu da internet çekmiyor abi ya. İnternet gidikliği. Heh, tamam arkadaşlar. Size görüntü bozukluğu olmasın bana bir şey olmaz da. Sen şikayetçi. Olmaz. Olmazsınız ama yine de ben. Aynen ya. Bayağı şey. Uzun tutmayı düşünüyorum ama uzun tutamam arkadaşlar bu videoları ya. Dalın devler. Alkış yapın. Alkış alkış alkış. Alkış gücüyle yenin onları. Savunma bitti.
Ver artık tableti.
Tamam.